Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hay Day oynuyoruz. Tabi e, ekranı döndürmede biraz sıkıntı oldu orada. Sıkıntı değil. Şimdi Hay Day'de ne yapacağız? E, geçen oynamıştık. Gerçekten güzeldi. Hadi bakalım yani. Bilmiyorum yani ne yaparız, ne ederiz. Bu arada şunu söylemeyi unutmuşum. Ben video çek çekmeden haftalar geçmiş. O yüzden video çekmeye devam ediyoruz. Ya şu bir açılsa var ya. Kurtuluruz, kurtulur. Hadi be kardeşim açıl. Allah Allah. Bayağı bir uzun sürdü ya. Ya abi bu kadar uzun sürülür mü ya? Evet şu an için. Aha açıldı. Geldi geldi geldi. Tamam. Tabi ekran böyle şey oluyor ha arkadaşlar, böyle diye bir kontrolden geçiyor ha. Ve gördüğünüz gibi dökümcüyü açtık. Platin kalıp, altın kalıp ve gümüş kalıp. Bayağı güzel şeyler var. <clears throat> Al amca al al. Oğlum alsana ha. Evet, kamyon teslimatı görevimiz. Ha, kamyon gitti ya, olmuyor. Al bakalım buğdayını. Hayırlı olsun buğday. Sattık gitti. Evet şu an için. Anam ne olmuş, hepsi toplanmış böyle. Şey olmuşlar hayvanlar. Sonra inek. Aç. Neyse boş ver. Evet şu an için. Ana bant çıktı. Bize bant lazımdı arkadaşlar. Ambarı ve şey neydi adı? Ağılı yükseltmemiz lazım. O yüzden. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yiyin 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 yeminize anam. Ekran çıktı orada. Ha tamam. Ala, alalım bakalım paramızı. Ya ne oluyor ya? Ha. A Farm Pass görevi tamamlandı. Bu arada size kamyonlar nereye gidiyor size göstermiş miydim? İşte kamyonlar tam olarak buraya gidiyor. Gördüğünüz gibi kamyonlar var. Ondan sonra buralardan para alıyorlar. Ondan sonra da bizim çiftliğe getiriyorlar.
Böyle güzel bir şey var. Durak. Buraya gitmeyeceğim. Burada kamyon durakları falan var. Para istiyorlar. Evet, şu an için lokanta ya yirmi bir kare jetonu dokuz e, üçgen jetonu istiyor ya. Bayağı fazla ama bizde az jeton var ama merak etmeyin, ilerideki zamanlarda bitireceğiz. Şey yapacağız. Evet yani ne var arkadaş? Ha, burası ha, lokanta burası. Lokanta. Lokanto. Los Santos. Neyse bu ne? Los Santos deyince bir bakalım, bilin bakalım aklınıza ne gel, aklıma ne geldi? Los Santos geldi. Biliyor musunuz orayı? Bilmeyenlere söylerim. Ama şimdi değil ama abi şu Helgin denen biziz arkadaşlar. Abi bir tavuk bağışladık ya. Eve gidelim bir. Hah. Aa, görev gelmiş. Biz çiftlikte kamyon e, orada arazide kamyonu ararken bizim kamyon gelmiş bile. Evet. Şu ne yapıyor acaba? Ya abi var ya o kadar çok şey var ki. on beş tane yapım binası var. Susan'ın dükkanı, John'un salonu, kilise, Frank'in fabrikası, Frank'in fabrikası falan filan. Geçen oynamıştık, o yüzden bu oyunu biliyorsunuz. Platin kalıp. Evet. Gümüş kalıp bayağı bir şeyler var yani. Bayağı bayağı bir şeyler var. Çok şey ilginç şeyler var. Bir de maden. Madende bir dinamit kalmış. Patlatalım bakalım. Gelsinler altınlar, zümrütler. Zümrüt yok ama ya neyse ki. Kömür de vardı. Ama kömür otuz üçüncü seviyede açılıyordu yanlış bilmiyorsam. Bu oyunu ben iyi bilirim. Anam sıfır yem var. Anam sıfır yem var. Biraz yem üretmem lazım. Hadi çabuk çabuk yem değirmeni. Hayda şimdi de soya fasulyesi mi çıktı başıma? Var ya. Soya fasulyesi satan var mı? Soya fasulyesi satan var mı? Soya fasulyesi satan var mı? Yok gibi ya. Kaç sayfa gittik? Aynen yok. Biz Greg'den alalım. Greg. Ya arkadaş. İstemiyoruz arkadaş. Ya. Ben bunu nedense hep şey yapamıyorum ya. Ayarlayamıyorum. Çarkıfelek var. Döndürelim. Bakın çok ilginç şeyler var. Hurra! Çevirdim. Bakalım ne çıkacak.
Biberli bir şeyler çıksa iyi olur. İyi bir şeyler çıksa. Ne geliyor? Biberli mısır mı geliyor? Pamuk geldi ya. Biberli mısır yokmuş ki zaten. Evet, şu an için devam ediyoruz ya. Kutuyu açamıyoruz ya. Na, maalesef. Kutuyu açamıyoruz. Kutu kilitli. Evet, Greg'e gidelim. Evet, Greg çiftliği o benim. yüz elli birinci seviyede, biz yirmi beşinci seviyede tıkandık kaldık zaten. Ama gittikçe büyüyeceğiz arkadaşlar. Aa, tam da ihtiyacım olan şeylerden var ha. Al al. İşte bu. Çok iyi, çok iyi. Koş bakalım, koş koş. Koş koyunlara koş. Yünlerini topla, yemlerini ver. Yine aynı şekilde pastırmalarını topla. Şey, yemlerini ver. Gayet güzel devam ediyoruz bence. Değil mi arkadaşlar? Gayet güzel devam ediyoruz. Yalnız biraz uyarı yiyebiliriz buradan. Evet arkadaşlar, görevimizi görüyor musunuz? Bizim e, bir pastırma toplamamız lazım çok fazla. Ama iki yüz pastırma toplamamız bizim için yeterli bence. Bence yeterli. Güzel güzel. Hatta güzel bile. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. O on beş üretim binası inşa et. Olmaz ki oğlum on beş ya abi, bir durun. Şu an için yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı falan bir şeyler diyor işte. Böyle görevler falan var. Güzel görevler. Görevler olmasa şey olacak. Helgin. <laughs> Helgin. Evet, burada çiftliğimizin şeyleri, bilgileri mevcut. En fazla kamyon teslimatı bir günde on beş, en fazla oyuncu e, ziyareti bir günde iki yüz beş, cadde e, cadde dükkanın e, <clears throat> en fazla geliri yirmi bin yüz yetmiş bir, yanlış görmüyorum. Görmüyorsam. Ve e, satın alma limitinin sıfırlanmasına on sekiz saat on, on üç dakika, e, e, takipçi sayısı bir, beğenme sayısı bir. Ya nasıl bir ya? Biraz iki olsa, üç olsa, beş olsa neyse. Ama bir ne? Bizim çiftliğimiz bence onlarınkinden daha iyi arkadaşlar. Değil mi?
Hadi bakalım. Bir şeyler arayacağız. Ya bir şeyler yok ya. Ha süt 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 lazım. Süt lazım. Oo, pastırma da varmış. Pastırma. Oo, vida. Ne oluyor be? Her şeyi alıyorum. Lazım lazım, bunlar lazım. Lazım. Şu da lazım. Oo, paramız dört yüz iki oldu ya. Çok azaldı. Evet, şu an için paramız dört yüz iki oldu. Tabii ki bir şeyler satmak zorundayım acilen. Hadi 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 hadi. Anam dondu orada. Kastırmanın zamanı değil şimdi. Evet, evet, evet. Çok iyi. Çok iyi, işte budur. Abi görev tamam mı acaba? Yo. Süt e, lazım tabii ki. Şeylerimiz için. Kedilerimiz, köpeklerimiz için şunları bir uyandıralım. Aha, bir tane vida geldi, gördünüz mü? Civata mı vida mı neyse. Civata muhtemelen. Bakın arkadaşlar, onlar şu işe yarıyor. Ağılı ve ambarı yükseltmeye yarıyor. Bakın. Keşke boya da olsaymış ya. Daha gerçekçi değil mi arkadaşlar? Boya da olsaymış daha gerçekçi. Wow, bu dükkanda bayağı bir şeyler varmış ya. Çok güzel şeyler varmış. Aha, lazım o lazım. Başka bir şey lazım mı? Yok gibi. Ya da şunları alalım. Tamam, aldık. Lazım olabilir arkadaşlar. Bir görevimiz olur, bir şey olur. Lazım olabilir. O yüzden aldım. Bir şeyler satmamız kesinlikle lazım. Lazım bunlar. Lazım, lazım, lazım. Hepsi lazım. Bir şeyler satmamız lazım arkadaşlar bizim. Şundan satalım mı? Hadi gelin şundan, havuçtan satalım. Havuçtan sat, havuç satacağız arkadaşlar. Havuç. Sattık gitti bile. O buğday e, onunla otuz altıya sattım. Evet, güzel devam ediyoruz bence. Evet, şu an için iki tane biber yetmiş ikiye sattım gitti. Ondan sonra ne satalım? Ee, şundan satalım ya. Şu. Platin kalıp mı gümüş kalıp mı ne? Satayım. Kalıp değil bu arada. Yanlış söyledim. Cevher işte. Evet. Kamyon. Sana diyorum. Heh, gidiyor kamyon. Aa, bastı gidiyor. Hadi bakalım biz devam edelim arkadaşlar. Onu boş verelim. Biz devam edelim.
Var ya, bir sürü müşteri geliyor. Yok ablacığım ya, yok öyle şeyler yok bizde, istemeyin öyle şeyler. Ne oluyor ya? Ay telefon çıldırdı. Ama neyse boş verin arkadaşlar, siz ona bakmayın. Çiftlik yardımcıları mı? Bize yardım mı ediyorlar ya? O zaman bütün işleri bana bana yaptırmasa iyi olur oyun. Evet arkadaşlar, videomun bitmesine de az kaldı. Bir görev daha sonra videoyu bitireceğim. Ama görev var ya. Var ya amma görev var arkadaşlar. Çok fazla görev var. Bugün çok fazla görev yaptık. Eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ve, e, ve hangi oyundan yüklememi, oynamamı istersiniz? Yazar mısınız? Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.